Sizin de bildiğiniz üzere 1,5 yıla yakındır bir yargılama süreci devam ediyor. Bir suikast dosyasıyla ilgili yargılama süreci. Bu yargılama süreciyle ilgili kamuoyunu belli bir saatten sonra bilgilendirme ihtiyacı hissettik. Bu sebeple sizler kamuoyuyla aramızda köprü vazifesi bugün göreceğiniz için size ayrıca teşekkürlerimi sunmak isterim. Bizim açımızdan belli bir saatten sonra bunu kamuoyuna açıklayıp dosyanın nerelerinde ne gibi aksaklıklar olduğunu, ne gibi güçlüklerle karşılaştığımızı açıklama ihtiyacı içindeyiz şu anda. Bu sebeple açıklıyoruz. Arkadaşlar ben adalet yolculuğunu, adalet arayışını daha doğrusu bir yolculuğa benzetiyorum. Hem de bir insan evladının karşılaşacağı en zor yolculuklardan biridir derim. Hak arayışının yolculuğudur bu. Bu yolculukta bir mağdurun talepleri, istekleri bir mahkeme heyeti tarafından yerine getirilmesinin kolay olmadığını en iyi bilenlerdeniz diyebilirim. Her ne kadar mağdur belli bir çaba içinde olsa, onun beraberinde ilgili suçluların, sanıkların yargılanması konusunda, suçluların cezalandırılması konusunda talepler dile getirilse de bu sadece avukatların veya mağdurların tek başına bir çaba içinde olmasının yeterli gelmediğini biz bugün çok daha iyi gördük kendi bu dosya pratiğimizde. Bu yolculukta yargının mağdurlarla beraber suçluların cezalandırılması konusunda yargının yardımının olması lazım. Ama biz bunu bugün çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Çıktığımız bu yolculukta 1,5 yılın sonunda biz yarı yolda bırakıldık, yarı yoldayız. Aslında şu anda sorabilirsiniz veya düşünebilirsiniz. Bunu bilmiyor muydunuz veya böyle bir sonuçla karşılaşacağınızı bilmiyor muydunuz? Yani yargı pratiğini bilmiyor muydunuz gibi. Fakat şunu da dile getirmek gerekir ki herhalde o da bir mağduriyet durumunda olmakla kaynaklı bir şey, mağdur olmaktan kaynaklı bir şey. Her nedense umutlanmayı daha çok tercih ediyorsunuz. Çünkü o umudu kendi yüreğinizde hissetmediğiniz zaman o yolculuğa ne başlamanız mümkündür ne de devam etmeniz mümkündür. Çünkü bizler toplumda yaşayan insanlar olarak özellikle bu problemlerle bizzat ilgili olarak ve yaşadığımız bölgeyle ilgili biz özellikle yargının pratiğini çok iyi bilen vatandaşlarız diyebilirim.
Her ne kadar yargıyla ilgili serzenişler ve yargının toplum üzerindeki menfi etkisini bilsek de dediğim gibi biz yine de bu yolculuğa çıkmakta inat ettik diyebilirim. Sonrasında ne oldu? Bizim karşılaştığımız bu yolculukta kendi gözlerimizle bizzati mizanı kırık bir mahkeme heyeti gördük. İlk duruşmada bu sinyallerini verdi. İlk duruşmada biz mağdur olmamıza rağmen sanık muamelesi gördük. Salondan atılmakla tehdit edildik. Hiçbir talebimizin kabul edilmeyeceği hususunda aslında ikna olduk diyebiliriz. Fakat yine de yola devam etmeye çalıştık. Yine de dediğim gibi umutlanmak istedik. Yine de o heyecanı içimizde hissettik. Bu gibi bir mahkemeyle nasıl bir tıkanıklıkla, ne gibi bir engellenmeyle karşılaşacağımızı biz bugün size ve aynı zamanda kamuoyuna açıklama çabası içinde olacağız. Bizim geçirdiğimiz duruşmalarda mahkeme heyetinin çelikten zırhlarla, duvarlarla bir duvar ördüğünü, aramıza bir duvar ördüğünü fark ettik. Duvarın arkasında ne vardı? Duvarın arkasında bizim gördüğümüz kadarıyla bu dosyanın cezasızlıkla sonuçlanacağı fikri vardı. Bunu hissetmek çok zor bir olay değil. Cezasızlıkla karşılaşacağımızı veya yargılananların usulen yargılandığını biz bunun hissini gittikçe daha iyi görebiliyoruz, daha çok hissedebiliyoruz. Ama yine de biz başlarken bile bu gibi bir şeyle karşılaşacağımızı biliyorduk. Fakat yine de ön yargılı olmayı, çünkü bir hukukçu hiçbir zaman ön yargılı olamaz. Yani ön yargıdan yola çıkamaz. Bu böyle olduğu için sonuçta böyle olacak gibi kendi ön yargılarından yola çıkamaz. Bu sebeple biz yargının durumunu sanki hiçbir şekilde bilmiyormuşuz gibi kendi bildiklerimizi kendi iç cebimize saklayarak bu yola devam etmeye çalıştık. Ama 1,5 yılın ardından biz bunu artık rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki bizim defalarca taleplerimiz oldu. Taleplerimiz kabul edilmedi. Biz bunu daha önceden, daha henüz yargılama sürecinin başlama ilk başlarında açıklamış olsaydık belki de hani daha hani siz ne gördünüz ki, niye bu şekilde bu kadar peşin hükümlü konuşuyorsunuz gibi bir şeyle de eleştiriyle de karşılaşabilirdik. Fakat bizim için sabır, bizim için metanet, bizim için özellikle takip ettikten sonra bir takım sonuçlara ulaşıp ön yargılardan uzak olarak kendi sonuçlarımızla kamuoyunu bilgilendirmek bizim açımızdan çok daha sağlıklı ve çok daha etik olduğu için biz bu yolu tercih ettik diyebiliriz. Arkadaşlar, Dosyayla ilgili, yargılanan kişiyle ilgili benim şu anda kalkıp Tahir Elçi ile ilgili bir bilgi verip onun dosyasının toplum nezdinde ne kadar mühim olduğunu herhalde tekrar tekrar söylememde bir fayda yok. Çünkü Tahir Elçi kendi ismini ister avukatlık pratiği açısından olsun, ister yaşamı açısından olsun, ister ölüm anında, katledildiği andaki duruşundan olsun, toplumun bunu gayet iyi anladığını, özellikle hiçbir şekilde sadece Kürtler açısından değil, Kürtler ve Türkler açısından ortak bir hafızaya ismini yazdırdığını biz gayet iyi biliyoruz, bunun bilincindeyiz. Çünkü Tahir Elçi son ana kadar şiddet dilini öteleyen, şiddet dilini elinin tersiyle itekleyen bir insan hakları savunucusu, önemli bir hukuk adamı, kardeşlik duyguları güçlü bir insan. Bunu toplum gayet iyi anlamış durumda. Biz bu özellikle 7 yıllık bir süreç içinde biz bunu daha iyi görebiliyoruz ve belki de bizi güçlü kılan sebeplerden biri de budur. Çünkü bizler toplumun huzurunu, barışını, o barış duygusunu ve o güven duygusu içinde yaşamanın gerekliliğine inanan insanlarız. Çünkü insan haklarına inanıyoruz. Fakat bizim görebildiğimiz kadarıyla bizim karşımızda, daha doğrusu bizim karşılaştığımız mahkemenin bizim kadar toplumu düşünecek, barış duyguları içinde olacak, toplumun huzuru için bir çaba içinde olmadığını görebiliyoruz. Bizi üzen budur. Zaten bir 7 yıl önce yaşadığımız bir suikast dosyasının üzüntüsü, katli, onun ağırlığı bizim her gün arkadaşları olarak da eşi olarak da biz o ağırlığı, o üzüntüyü her defasında hissediyoruz. Bunun beraberinde bunun yine de toplum üzerinde özellikle barışın sağlanması konusunda bir tezahürün olmasını da beklerdik. Fakat bunu görebiliyoruz ki maalesef toplumu bizim kadar yargının düşündüğü yok, öyle bir derdi yok. Ne bir çabaları var barış açısından, ne de bir huzuru hissetme, öyle bir ihtiyaç içinde olmadıklarını görebiliyoruz. Ben kendim işin doğrusu ilk duruşmadan şimdiye kadar mahkeme heyetine baktığım zaman açık söyleyeyim, kendimi 21. yüzyılda hissetmedim. Ortaçağ zihniyetinde bir Katolik kilisesine dayanan, objektif ve bağımsız olmaktan uzak, Tamamıyla dogmatik fikirlerle, mağduriyet karşısında sağır, hiçbir şekilde bir acı hissetmeyen bir Engizisyon mahkemesiyle karşılaştım diyebilirim. Bunu ilk duruşmadan hissettim. Bu aslında yine sürpriz miydi? Değildi. Çünkü bu yargı sürecini ben yolculuk olarak değerlendiriyorum ya, bu yolculuk bile kerhen başlamıştı. İstekli başlanılan bir yolculuk değildi. İngiltere'de şu anda yargılanan sanıkları işaret eden bir rapor düzenlenmemiş olsaydı, bu raporun sayesinde bu iddianame açılmamış olsaydı bahsettiğimiz yargılama süreci zaten başlamayacaktı. Rapora binaen bu yargılama süreci başlatıldı ve tamamıyla dostlar alışverişte görülsün. Biz bunu ne kadar devam ettirebiliriz? Göstermelik de olsa böyle bir süreci en hafif ne şekilde atlatılabilir fikriyle yola çıkıldığını, yani kerhen bir yolculuğun başladığını biz burada çok daha rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bunu önceden söylemiş olsaydık yine ön yargılı olurduk. Sabırla bekleyip 1,5 yılın sonunda bu izlenimimizi sizlerle paylaşmak bizim açımızdan daha etik, daha insani diye değerlendirdiğim için ben bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çünkü mahkeme heyeti dışında, mahkeme salonu dışında ben daha önceki süreçlerde de özellikle fikrimi belirtmeye çalışırken adalet beklediğimi, yargıya güvenmek istediğimi her merhalede, her alanda, her platformda çok rahatlıkla ve kısmen de olsa veya zorunda da olsa güvendiğimi dile getirmeye çalışmıştım. Ama size dediğim gibi bizim şu anda karşı karşıya olduğumuz böyle bir ortaçağ zihniyetiyle bizim yol kat etmeyeceğimizi, bu dosyanın sonucunda herhangi bizim açımızdan hakikaten sanıkların ciddi anlamda iyi bir araştırmayla suçların tespit edilmeyeceğini bugün görebiliyoruz. Çünkü bizim avukatlarımızın bu kadar değerli çalışmaları sonrasında hiçbir şekilde karşılık görmeyen bir mahkeme var. Aynı zamanda talepler reddediliyor. Talepler reddedilince bizim bu davada yol almamız mümkün mü? Talepler doğrultusunda ancak biz gereken cezalandırma şeyiyle sanıkların cezalandırılması mümkün olabilir. Fakat biz bugün bunu görebiliyoruz ki maalesef bu saatten sonra bu şekilde yürümeyecektir kanısına vardık. Gönül isterdi ki mahkeme heyeti de veya ilgili merciler de, ilgili makamlar da Bu hassasiyeti bizim kadar düşünmüş olsalardı, hep beraber biraz daha yarınlara umutla bakabilseydik, biraz daha güvenebilseydik, o huzuru biraz daha hissedebilseydik. Çünkü dediğim gibi bu dosya sadece kişisel bir şahsın veya benim eşimin dosyası değil veya Tahir'in arkadaşlarının dosyası değil. Bu dosya Türkiye'nin en mühim dosyalarından. En mühim dosyalarından ve yıllarca anlatılabilecek dosyalarından biridir diyebilirim. Arkadaşlar biz şimdi bir Avrupa'nın Orta Çağ'ına bir 1000 yıl önceden bahsediyorum. Bir Engizisyon mahkemesinin dönemlerinde Engizisyon mahkemeleri tarafından mağdur edilen insanları, o insanların yaşadığı mağduriyetin acısını ve o isimlerini aslında biz bugün daha da Avrupa tarihinin Engizisyon mahkemeleri tarihinde o isimleri görebiliyoruz. Ama Avrupa bugün ne yapıyor? Avrupa Engizisyon mahkemelerinin pratiğinden ders çıkararak bir daha o hatayı yapmama konusunda ve hukuku oturtma konusunda bir sonuca vardığını görebiliyoruz. Bizde ne olacak? Bizde Tahir Elçi dosyası aynen mağduriyeti hakikaten hissedilmeden ve yargılar hak ettikleri cezalarla cezalandırılmadan Engizisyon Mahkemesi tarafından yargılanmış bir dosya olarak Türk hukuk sisteminin, Türk hukuk yargı sisteminin sayfalarında kara bir leke olarak ben geçeceğine inanıyorum. Ve bu aradan aynen nasıl ki biz o mağdurların tarihten isimlerini görüp bugün bir ibretlik dosya olarak, ibretlik dava olarak biz görebiliyorsak, bizim Türk hukuk sistemi tarihinde de, Türk yargısında da Tahir Elçi dosyası cezasızlıkla veya uydurma bir cezayla veya hakkıyla olmayan bir cezayla cezalandırılmış, sonuçlandırılmış bir dosyanın Türk hukuk sistemine, yargı tarihine kara bir leke olarak geçeceğine ben inanıyorum. Bu da bizim açımızdan önemli. Arkadaşlar ben bugün size özellikle bu 1,5 yıllık süreçle ilgili çok daha umut verici bir takım değerlendirmeler yapmak isterdim. Ama maalesef bunu yapamıyoruz ve bu hiçbir şey de yokmuş gibi yargı muhakkak çok iyi bir şekilde bir sonuçla devam ettirecek gibi bizim o şekilde devam etmemiz de mümkün değildi. Bu sebeple biz size bu yönlü izlenimlerimizi paylaşmak istedik. Değerli avukat arkadaşlarımı da sizin huzurlarınızda takdir etmek isterim. Onlara teşekkür etmek isterim. Bu süreç içinde emekleri çok Hiç paha biçilmez bir emekle çalıştılar, canhıraş şekilde çalıştılar. Fakat dediğim gibi sadece bir mağdur olarak talepte bulunmak veya bir hukukçu olarak, çok iyi bir hukukçu olarak çaba içinde olmak bir dosyanın suçlularının yargılanması ve hak ettikleri cezanın bulunması konusunda yeterli gelmeyeceğini hepimiz gayet iyi biliyoruz. Benim davayla ilgili izlenimlerim ve kendi kişisel şahsi duygularım bunlardır. Ben arkadaşları ayrıca biz kendi aramızda iş bölümü yaptık. Kendi çalıştıkları alanla ilgili nerede tıkanıklar yaşadığımızı, taleplerimizin nerede reddedildiğini, ne gibi sıkıntılar yaşadığımızı sizinle paylaşacaklardır. Aynı zamanda size tekrar tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Ben sözü, mikrofonu arkadaşlarıma bırakıyorum. Teşekkür ederim.